Teşekkür ederim. Bir ara verelim, dinlenelim dedim. Twitter'da savaşa girdim. Ah, çok zor bir yer gerçekten. Bakın arkadaşlar, bu bir parti meselesi değil. Bunu canı gönülden söylüyorum. Genelde Twitter'da ve sokakta veyahut arkadaş ortamında dönen sohbetlerde hep şu vardır değil mi? AK Partililer böyle yaptı, CHP'liler böyle yaptı. Bunlar zaten İyi Partililer falan filan gibi başlıklar koyulur ya insanların üzerine. Burada çok fazla AK Partili arkadaşım o kadar saygılı davrandılar ki, o kadar saygılı sordular ki Yeni Refah Partisi ne kadar saygılıydınız?
Söyleyeceğimiz her yerde söyleriz ve biz siyasete nezaket getirmek için.
Bravo. Yeni Refah Partili kardeşim nezaketle siyasetini yaptı sorusunu sordu. Bakın efendim, bu siyasiler gidecekler bir gün ve biz kalacağız burada. Ben de hadi gittim. Siz kalacaksınız burada. Gencecik insanlarsınız. Bazı insanların koydukları başlıklar yüzünden o başlıkların altında ezilemezsiniz. Ezilmemeniz gerekir. Ben tekrar burada bulunan bütün AK Partili arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hangi partiye gönül verirseniz verin. Kalktı beyefendi, dedi ki Hüdapar'la ilgili sorusu vardı. Hiç saygısını aştı mı? Aşmadı. Hanımefendi AK Partili. Kalktı, sorusunu sordu. Saygı sınırını aştı mı? Aşmadı. Kalktınız, mikrofon aldınız. Hakaret ettiniz mi? Etmediniz. Buradaki bütün Yeni Refah Partili, AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili, Küskün CHP'li, Memleket Partili arkadaşlarıma da biraz sonra mikrofon gidecek. Teşekkür edeceğim onlara da. Hepinize teşekkür ederim. Çünkü bugün siz milyonlara bir ders verdiniz. Konu zaten budur. Biz zaten buyuz. Biz Twitter değiliz. Biz o haberlerde bize gösterilen başlıklar değiliz abi. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız ve hepimiz kardeşiz. Deprem zamanında da söyledim. Göçük altında biri kaldığında ona yardıma giden adam bir saniye sen hangi partidensin diye sordu mu? Sonrasında o depremzedelere küfür edenler oldu ya, o aşağılık insanımsılar. Evvel de orada ya bize çadır lazım diyenlere de başka taraflar küfür etmişti. Kıyaslamasını yapmayacağım, karşılaştırma da yapmayacağım. Ama biz o tarafta değiliz, bu tarafta değiliz. Biz bu memleketin insanlarıyız, bu partiler gider, biz kalırız. Size benim bu programı yapma amacıma hizmet ettiğiniz için, ki bu programda sizlere hizmet etmek için var, buna katkı sağladığınız için şükranlarımı sunuyorum. Şimdi müsaadenizle isterseniz hemen konuğumu davet edeyim ve program kaldığı yerden devam etsin. Sağ olun. Teşekkürler.